Program aynı, aynı anda bitireceğiz beraber.
Haydi bakalım. Evet. Gel bir ekip bizimle fotoğraf çekilecek anlaşılan. Ee, öyle mi? Evet, daire başkanlarımız neredesiniz? Gelin bakalım. Kayboldular. Önce siyasi bir fotoğraf alalım. Hadi bakalım. Tamam. Tamam.
Evet, arkaya doğru gidebilir miyiz arkadaşlar?
Abi şöyle sağa doğru.
Evet, dövizler arkaya arkadaşlar. Dövizler arkaya. Evet, dövizler arkaya arkadaşlar.
Tamam, olsun olsun. Sorun yok, sorun yok.
Bir saniye.
Tamam.
Arkadaşlar, dövizler arkaya arkadaşlar.
Arkadaşlar müsaade edin. Müsaade edin. Sakin. Evet.
Başkanım.
Şimdi evet.
Canlı yayındayız.
Zilan çıkalım. Zilan abi çıkalım. Evet, Kartal'da e, Tevfik Neyzen Tevfik Park e, meydanındayız. Burada Kartal'da Spor Caddesi'ni arkadaşlarım buraya kadar indirmek üzereler. Burada tabii tren yolunun, e, hızlı trenin hem e, e, D yüz tarafında hem Marmara Denizi tarafında e, caddelerdeki düzenlemeyle beraber burada kendi içinde kodları olan çok şık bir meydan düzenlemesi yapıyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin e, bütün birimleri, park bahçeleri olsun, e, fen işleri olsun, yol bakımı olsun, bütün birimleri hem cadde düzenlemeleri hem trafik akışı hem de buradaki meydan düzenlemesiyle Kartal'a çok şık bir alan hediye edeceğiz. E, Devlet Demiryolları ile birkaç sorun var, teknik sorunlar. Onları aşmak için de görüşmeleri Kartal Belediye Başkanımız olsun, bizim yetkili arkadaşlarımız olsun, Genel Sekreter Yardımcımızla beraber yürütüyorlar, sürdürüyorlar. Dolayısıyla dolayısıyla e, biz e, tamam ablacığım saygılar. Tamam anacığım, buluşuruz. Başka bir gün buluşuruz. Tamam. Güzel ablacığım. Tamam. Tamam. Allah şifanı versin. Ben ben arkadaşlarımla konuşacağım. Seninle bir gün çay içeceğiz burada. Başkanım ayarlayacak, tamam mı? Tamam. Tamam anacığım, tamam. Sağlığına dikkat et. Öpüyorum seni.
Tamam abi. Ben sana yardımcı olacağım.
Ee, ve hani günün sonunda burada e, keyifli bir alanın oluşması için Devlet Demiryolları'nın da bu sürece e, hızlıca bir karar verip uyumlu bir biçimde inşallah Kartal halkına e, özellikle bu tren yolunun altında çıkacak olan alanların da mümkün olduğu kadar kamusal faydayı gözeten, tabii ki Devlet Demiryolları'nın mülküdür, bazı ticari alanlarda düşünebilir, kendi takdirleri.
Çekim oluyor ya.
Ama mümkün olduğu kadar kamusal alanları düşünerek Tasarlanması konusunda da kendilerinden destek istiyoruz. Yani bir nevi İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Kartal Belediyesi ve Devlet Demiryolları'nın uyumlu bir biçimde burada bir proje ortaya çıkarmasını arzu ediyoruz. Biz de yapımcıyız. Bütçesini hazırladık, yapacağız. İnşallah Mayıs, Haziran'da da bu meydanda gezeceğiz.
Çok ciddi altyapı çalışması da yapıldı burada başkan.
Tabii tabii. Kartal'da yani burada hem yani hem yağmur e, suları olsun, hem pis su e, kanalları olsun, e, kanalizasyon olsun.
Evet.
Burada büyük altyapı çalışmaları yapıldı. Zaten altyapısı bitmeden üstünü cilalamıyoruz. Yani önce altyapısıyla uğraşıyoruz, sonra üst yapıyı en nitelikli bir biçimde bitirip halka hediye ediyoruz ki kalıcı olsun. otuz, kırk, elli yılda geçse burada hiçbir sorun yaşanmasın. Zaten burada Kartal Belediye'mizin geçmiş hafızası, başkanımızın geçmiş hafızası sorunları en uygun şekilde teslim, e, tespit edecek donanıma sahipti. Ekiplerimiz oturduklarında başka ilçelerde de olduğu gibi burada da kangren haline gelmiş, belki yirmi otuz yıldır dokunulmamış birçok sorunu çözdü arkadaşlarım. İşin içinde bizim e, yine e, fen işlerimiz olsun, diğer birimlerimiz olsun, yine İSKİ e, kurumumuz olsun sürecin içinde oldular. Dayanışma içinde yürüyoruz. Dediğim gibi burada tekrar ifade edeyim, e, gönderme gibi algılamasınlar. Proje e, Büyükşehir Belediyesi, Kartal Belediyesi ve Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları ortaklığıyla olsun istiyoruz. O dayanışmayı hızlıca gösterirlerse çok büyük memnuniyet duyarız.
Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım. Tamam. Haydi bakalım. Çek. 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 Tamam. Eyvallah. Saygılar. Sağ olun.
Bunu bunu Ekrem İmamoğlu.
Enes, bizimkileri aldın mı? Bizimkileri alıyorsun değil mi? Evet, Kartal'a hayırlı olsun arkadaşlar.
Teşekkürler başkanım.